Merhaba, ben operatör doktor Merve Durmuş, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Gebelikteki tarama testlerinden bahsedeceğim. Tarama testleri herkesin yaptırdığı ama aslında biraz akılların karışık olduğu bir konu. Tarama testlerini aslında biz temel olarak Down sendromunu tespit etmek için yapıyoruz. Gebeliğin 11-14. Haftaları arasında bebeğe bir ultrason yapıyoruz. Burada ense kalınlığı, burun kemiği ölçümü ve bazı anatomik parametrelere bakıyoruz. Bunlarla anneden alınan kan değerlerinin birleşimi sonucu bir tarama testi risk analizi veriyor. Tarama testi Down sendromu var ya da yok şeklinde sonuçlanan bir test değildir. Kesinlikle yoktur gibi %100 ekarte ettirmez. Ancak yaptığımız ultrason ölçümleri ve kan analizleriyle %90'ın üzerinde bebeğin Down sendromu açısından riskli olup olmadığına dair fikir sahibi oluruz. 11-14 hafta arasında yapılır. Bebek belli bir boyuta geldikten sonra da ikili tarama testi yapılmaz. Down sendromu testlerinde yüksek risk bulunması halinde Down sendromunun gerçekten bebekte olup olmadığını öğrenmek için ileri tetkikler, amniyosentez ya da CVS gibi işlemlerin yapılması gereklidir. İyi günler dilerim.